Halının saçaklarında sarı sular kalıyorsa, sarı lekeler kalıyorsa bunun sebebi nedir? Halıyı çok güzel yıkamadığımız zaman veya çok güzel durulamadığımız zaman halının saçaklarında sarı lekeler oluşabilir. Bol su ile halılarımızı durulayalım. Halıyı yıkadığımız yerde oluşan kirli suları da çekçek ile sık sık alalım ki halımız kirli olmasın, sarı sular halıya tekrar yapışıp kalmasın. Halıyı rulo yaparak durulamaya devam ediyorum. Bu işlemi yaparken hortum ile su tutmak daha güzel olurdu. Fakat dediğim gibi hortumu buraya yetiştiremedim. Kova ile böyle durulamaya devam ediyorum. Halının üzerinde kahve lekesi oluşturduğum için bu halının temizlenmesi, arınması biraz zor oldu. Oldukça fazla